Birinci eniştemiz Yıldıray Arıkan. İkinci enişte genç damadımız Soner Çetin Bey.
Soner Bey, Soner Bey.
Ben inanıyorum ki hem Karaisalı adayımıza hem de Büyükşehir adayımıza, onun dışında da Adana'da oturan Karaisalı akrabalarınıza, eşinize, dostunuza ulaşarak tüm ilçelerdeki adaylarımıza sahip çıkma anlamınızda hepinize güveniyorum.
Karaisalı'mız için, Karaisalı'mızı hak ettiği yerde, hak ettiği şekilde görmek için el ele çalışacağımıza söz veriyoruz. İnşallah bundan sonra Karaisalı'nın adı Avrupa'ya dahi duyulacak. Bunu söylüyoruz. Avrupa'yı bir kent olacak. Buna söz veriyoruz. Saygılarımla.
Narlıca Mahallesi'nde doğdum. Orada büyüdüm. Adana'nın çamurlu yollarında her tarafın problemlerini çok iyi biliyorum. Adanalı olmayan bu problemleri bilmez. Birbirine yakın köylerin ortasına birer düğün salonu yaparak o köylerin bu problemlerini çok basit bir şekilde çözeceğiz. Adana'nın iki tane yüzü var. Biri çok kötü olan fiziki yüzü, biri de gülen ve güzel yüzü. Biz bu kaderi değiştirmeye geliyoruz. Her yerin problemlerini biliyoruz. Kaza kaza biliyoruz, mahalle mahalle biliyoruz, köy köy biliyoruz. Şimdi ben geçmiş dönem 5 seneye bakıyorum. Adana'da ne güzel yapıldı diye.